Kameramanlar hazır mı arkadaşlar? Herkes yayına girmek için hazır mı? Kim söyleyecek?
Herkes hazır, başlayabiliriz.
Biraz size geri alabilir miyiz lütfen?
Değerli Beşiktaşlılar, değerli basın mensupları, bugün karşınıza üzülerek ama aynı zamanda da gururla çıkıyorum. Üzülerek çünkü Beşiktaş gibi koca bir camianın enerjisi son günlerde birkaç kişinin organize ettiği asılsız iddialarla boşa harcanıyor. Ben 15 senedir ister yönetimde olayım, ister olmayayım, Beşiktaş sevdasından bir gün dahi vazgeçmedim. Bu koltuğun sorumluluğu ağırdır. Ben o sorumluluğu taşımak için buradayım. Kaçmak için değil. Onurumla, gururumla tertemiz bir şekilde buralara geldim. Ve bu saatten sonra da kirlenmeye hiç niyetim yok. Hayatımda en çok emek verdiğim şey de Beşiktaş'tır. O yüzden kimse kusura bakmasın. Ben bu emeğin üstüne kimsenin gölge düşürmesine de izin veremem. Ama gururla konuşuyorum. Çünkü bu 10 aylık süreçte tüm zorluklara rağmen biz Beşiktaş'a yakışır işler yaptık. Bugün burada hem bu 20 günlük ibra masalının aslını anlatacağım, hem de kısaca bilmeyenler için bir açıklama yapmak istiyorum. Şöyle özetleyeyim. Kongrede önce faaliyet raporu, denetim raporu ve mali tablolar okundu. Hatta yönetimimizin 11 Mayıs 2025'e kadar olan dönemi de yine çoğunlukla ibra edildi. Ancak sıra 11 Mayıs 31 Mayıs 2025 arasındaki o kısa 20 günlük dönemin oylamasına geldiğinde bir anda ortalık karıştı. Asıl tartışma da işte bu 20 günlük dönem üzerinden yaratıldı. Ben mazbatamı 13 Mayıs'ta aldım. Yani bahsi geçen o 20 günlük dönem zaten görevde olduğum ikinci dönemin ilk günleriydi. Ama o süreçte ne bir yönetim kurulu kararı alındı, ne de bir sözleşme imzalandı. Ne de bir harcama yapıldı. Yine de bugün kalkıp bu 20 günü sanki başlı başına bir dönemmiş gibi gösterip algı yaratıyorlar. Düşünün, o gün sahnede 40'a yakın kişi vardı. Denetim kurulu, divan kurulu, kongre divanı. Bu insanların yarısı avukat, hukuk insanı. Şimdi bana söyleyin. Orada herkesin gözünün önünde hukuksuzluk yapılacak, öyle mi?
Böyle bir şey mümkün mü? Kimi neyle suçluyorsunuz? O sahnede bulunan insanlar Beşiktaş için karşılıksız çalışan, kulübün itibarını korumak için orada duran insanlar. Bu insanlar böyle bir şeye müsaade eder mi? Bir camianın onurunu korumak için yıllardır emek veren insanlar göz göre göre böyle bir yanlışlığa ortak olurlar mı? Bu iddialar Beşiktaş'ın aklına, vicdanına, ortak değerlerine hakarettir. Konu sanırım artık yargıya taşınmış. Bizim yargıda eksik dosyamız bir bu kalmıştı. Bu rezilliği de yaşayalım. Hiç önemli değil. Bizim hiç kimseden, hiçbir şeyden çekincemiz de yok. Beşiktaş'a hizmet edenin alnı ak olur. Biz de alnımız açık bir şekilde bu süreci yürütürüz. Hiç önemli değil. Yaşata yaşata bu rezillikleri tüketeceksiniz. Beşiktaş'a gücünüz yetmeyecek. Değerli Beşiktaşlılar, 2 Kasım tarihli Mali Genel Kurulumuzda salonda yaşananların ne kadar organize olduğunu hepimiz gördük. Ama bu yeni bir şey değil. Bu camia daha önce de çok gördü. Bu bindirilmiş kıtaları, blok oyları, önceden ayarlanmış alkışları, Süleyman Seba'dan alındığı iddia edilen işaretleri. Bu sefer iş daha da planlıydı. Günler öncesinden başlayan sosyal medya kampanyaları, koordineli paylaşımlar, aynı anda yükselen hashtagler, her şey önceden kurgulanmıştı. Yıllardır aynı oyun, farklı oyuncular. Ama unuttukları bir şey var. Beşiktaş seyirci değildir. Bu oyunu çoktan ezberledi. Bu iş bir tesadüf değil. Bu ciddi planlanmış bir operasyon. Amaç Beşiktaş'ı yeniden seçime götürmek, istikrarı bozmak. Beşiktaş'ın ekonomik özgürlüğe kavuşmasını engellemek. Kulübü kendi çıkarlarına muhtaç bırakmak istiyorlar. Bizim geliştirdiğimiz gayrimenkul projelerinde gözleri var. Üzerine her türlü algıyı yaptıkları sermaye artırımı sürecinde Beşiktaş'ımıza kazandırdığımız hisselerin peşindeler. Amaçları Beşiktaş'ın büyümesi değil. Amaçları Beşiktaş'ın kaynaklarının kimlerin elinde olacağını kontrol etmek. Yani hedef Beşiktaş değil, Beşiktaş'ın imkanları. Ama biz buna asla izin vermeyeceğiz. Çok açık söylüyorum. Kim başkan olmak istiyorsa buyursun çıksın. Vizyonunu anlatsın. Ama camiasını karıştırarak, iftirayla, perde arkasından manipülasyonla siyaset yapmasın. Beşiktaş kimsenin kariyer basamağı da değildir. Biz buraya hizmet etmeye geldik. Kavgaya değil.
Ben bu görevi benden daha iyi yapacak bir insan çıktığı noktada hak verip görevimi teslim ederim. Bu bir bayrak değişimidir. Görev teslimi onurlu olur. Ben koltuğu kaybettim diyerek, benim hakkım yendi diyerek camiayı karıştırmakla bu işler olmaz. Gerçek Beşiktaşlı görevi ben kaybettim duygusuyla değil, ben görevimi tamamladım anlayışıyla bırakır. Bütün şeffaflığımla söylüyorum. Burayı temiz kalbiyle yönetecek, geçmişle ve gelecekle hesabı olmayan, yani Beşiktaş'ı şahsi beklentiler için kullanmayacak ilk başkan adayını ben destekleyeceğim. Ve o gün geldiğinde Beşiktaş'ı borçsuz şekilde de ona devredeceğim. Buradan bu operasyonları yapanlara sesleniyorum. Ben sizin gibi yapmadım. Onlar gibi de yapmadım. 15 senedir önümde o kadar çok orta açıldı ki vursam belki 3 tane yönetim devrilirdi. Ama bir kez bile yapmadım. Çünkü ben gerçek Beşiktaş terbiyesine sahip bir insanım. Bugün olduğu gibi kendime zarar veririm ama Beşiktaş'a zarar vermem. Ama bu arkadaşlar öyle değil. Kalpleri kötü, kalpleri çirkin. Ne olursa olsun, gerekirse Beşiktaş iflas etsin. Ama benim olsun gözüyle bakıyorlar. Ve işte bu zihniyet bu kulübü yıllarca geriye götürdü. Soruyorum şimdi size. Sizi ne rahatsız etti? Tamamen erozyona uğramış bir sorumluluk sistemini yeniden çerçeveleyemem mi? Yıllardır kağıt üzerinde kalan kuralları gerçekten uygulamaya koymam mı? Yoksa bundan sonra gelecek her başkan ve yönetim kurulunun harcamalarından şahsi mal varlıklarıyla sorumlu olmasını teklif etmem mi sizi rahatsız etti? Yönetimlerin keyfine göre değil, hesap verilebilir şekilde çalışacak bir sistemi önermem mi sizi rahatsız etti? Yoksa Beşiktaş'ta yıllardır kimsenin dokunmadığı, dokunamadığı kurumsal yapıyı değiştirmeye başlamam mı rahatsız etti? Ya da yönetimlerin görev sürelerini 3 yıldan 2 yıla indirmemizden mi rahatsızlık duydunuz? Beşiktaş'ı 2 yılda başarıya ulaştıramayan gider diye mi endişe ediyorsunuz? Biz tüzüğe bu maddeyi ekleyerek aslında en geç önümüzdeki sezon sportif başarı taahhüdünü de vermiş olduk. Kendimizi riske attık. Beşiktaş'ın bu kadar hızlı bir şekilde başarıya, istikrara, güçlü bir organizasyona kavuşması zorunuza mı gidiyor? Tekerinize çomak mı sokuyor?
Beşiktaş kongrelerini iş haline, sektör haline getirdiniz. Bu düzenin bozulacağından korkuyorsunuz. Korkun. Beşiktaş'ı sizlerin hesap kitaplarına, ihtiraslarına malzeme etmeyeceğiz. Biz Beşiktaş'ı artık şeffaf, hesap verilebilir, kurumsal bir yapıya kavuşturduk. Artık ben yaptım devri bitti. Beşiktaş'ın menfaati neyse o olur devri başladı. Tartışmalı o 20 günü bile sanki koca bir dönemmiş gibi anlatıyorsunuz. Tamam, hadi ona bakalım. Ne yapmışım o 20 günde? Kulübümü satmışım. Geçen 10 ayda neler yaptık bir bakalım isterseniz. 1.4 milyar tutarında, TL tutarında kulüp tarihinin tek seferindeki en büyük borç ödemesini yaptık. Ayrıca geçmiş yükümlülükler de dahil olmak üzere toplamda 9.3 milyar liralık ödeme gerçekleştirdik. Kurumsal yapı reformunu başlattık. Artık her süreç kayıt altında, her karar izlenebilir şekilde. Beşiktaş'ta kimse dokunulmaz dediği futbolda rasyonel, sürdürülebilir ve ekonomik bir model kurduk. Artık Beşiktaş günü kurtaran değil, geleceğini planlayan bir kulüp. Biz 10 ayda bunları yaptık. Dönün bakın, karşılaştırın. Geçtiğimiz 10 ayda neler olmuş bizden önce. Beşiktaş tarihinde kim ilk 10 ayında bu kadar çok icraat yapabilmiş? Kimin döneminde bu kadar dosya kapatılmış, bu kadar proje hayata geçirilmiş? Söz değil, iş ürettik. Biz her şeyi de açık yürekle söylemek istiyorum. Bizim de hatalarımız oldu. Benim de oldu. Bunu kongrede de söyledim. Şimdi bir kez daha söylüyorum. İletişim hataları yaptık. Taraftar yanım bazen yöneticiliğimin önüne geçti. Heyecana kapıldım. Şampiyonluk kelimesini fazla erken kullandım. Belki o dönemlerde olduğu gibi yapılanma sürecini daha çok vurgulasaydım, bugün bu kadar tartışma yaşanmazdı. Ama beni de anlamanızı istiyorum. Beşiktaş Başkanı katıldığı her kulvarda şampiyonluktan başka hedef söyleyemez. Ama hedefle gerçek farklı şeylerdir. Bizim hedefimiz her zaman kupa ama gerçeğimiz temeli sağlam bir yapılanmadır. Sevgili Beşiktaşlılar, bu camia çok şey gördü. İftiralar, oyunlar, operasyonlar, kavgalar. Ama hiçbirinde de pes etmedi. Çünkü biz Beşiktaş'ız.
Biz yıkıldığımız yerden daha güçlü kalkan bir camiayız. Bugün tartışılan şey o 20 günlük ibra meselesi değil. Asıl tartışılan Beşiktaş'ta değişen düzen. Artık ayrıcalığın değil, hesabın verildiği bir düzen. Ama ben yaptım oldu. Devrenin değil, şeffaflığın dönemi. Ve işte bazılarını rahatsız eden de tam olarak bu. Ben buradayım. Dimdik de ayaktayım. Beşiktaş'ın tek kuruşuna, tek santimine, tek değerine sahip çıkmaya da devam edeceğim. Bizim mücadelemiz koltuk içinde değil. Beşiktaş'ın geleceği için bunu da herkes çok iyi bilsin. Ve şunu herkes bir kez daha söylemek istiyorum. Ben buradan giderim. Problem değil. Benim gitmem de mesele değil. Mesele bu koltuklara aşk değil, çıkar sevdasıyla sarılanlar. Siz bu kötülükleri Beşiktaş'a yapıyorsunuz. Bana değil. Bu yaptıklarınız okula giden çocuklara, gelecek hayalleri olan gençlere zarar veriyor. Yapmayın. Günahtır. Hak yemeyin, altından da kalkamazsınız. Çünkü biz hiçbir şekilde size teslim olmayacağız. Mücadeleye devam edeceğiz. Ne korkuya, ne tehdide, ne de iftiraya da boyun eğmeyeceğiz. Beşiktaş'ı karanlığa çekmek isteyenlere karşı da dimdik ayaktayız, dimdik de duracağız. Sözlerime son verirken tüm camiama yeniden hatırlatma gereği duyduğum bazı gerçekler var. Biz 29 Aralık 2024 tarihinde kulüp tarihinin en yüksek oyunu alarak göreve geldik. 11 Mayıs tarihli seçimli genel kurulumuzda da %90'ın üzerinde bir oy oranıyla bu göreve yeniden seçildik. 22 Haziran tarihli yetki kongremizde başta Dikili Taş olmak üzere yetki istediğimiz tüm hususlarda da genel kurulumuzdan açık ara destek gördük. Görevde henüz bir yılımızı dolmadan girdiğimiz 3 genel kuruldan da hiçbir tartışmaya mal vermeyecek çok büyük farklarla ayrıldık. Bugün Beşiktaşlıların bizi eleştirdiği noktalar hatalarımız, daha iyi yapmamamız gereken bazı şeyler olabilir. Ama Beşiktaş camiasıyla benim aramda asla bir güven sorunu olmaz. Camianın bana duyduğu güveni, Beşiktaş'taki konumum ne olursa olsun ben bunu her zaman hissettim. Bu dönemde de tereddütsüz hissediyorum. Ve buradan camiama açıkça söylüyorum. Ben söz veriyorum. Beşiktaş'ın birliğini de, itibarını da, adaletini de sonuna kadar koruyacağım. Beşiktaş artık geçmişin kavgalarıyla değil, geleceğin başarılarıyla anılacak.
Bu kulübü kimsenin şahsi hesaplarının küçük oyunlarının içine de sokmayacağım. Beşiktaş yeniden güçlü, şeffaf ve özgür olacak. Ben sözümü veriyorum. Siz yeter ki inanın. Biz bu mücadeleyi onurumuzla vereceğiz. Beşiktaş'ı hak ettiği yere de taşıyacağız. Ayrıca az önce tamamlanan yönetim kurulu toplantısında aldığımız bir takım kararlar var. Bunları da sizlere aktarmak isterim. As Başkanımız Murat Kılıç ve yine As Başkanımız Kaan Kasacı ve Futbol AŞ üyemiz Melih Aydoğdu'nun içinde olduğu bir futbol komitesini hayata geçirdik. Sergen hocamızla da ilgili birçok şey söyleniyor. Hocamız da görevinin başındadır. En ufak da bir problemimiz yoktur. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Tüm camiama da iyi akşamlar diliyorum.
Başkanım, bir iki tane soru alacağız müsaadenizle.
Buyurun.
Buyurun.
Sayın Başkan, az önce de bahsettiniz. Tüzük tadiliyle ilgili görev süresinin düşmesi ve yöneticilerin sorumluluğuna dair. Bununla ilgili tüzükle alakalı adım ne zaman atacak?
Evet, bugün Sayın Divan Başkanımızla ve Divan Kurulu'yla zaten bir toplantı yaptık. Bir toplantı gerçekleştirdik. Ana konulardan bir tanesi de buydu. En kısa zamanda fazla değiştirilecek maddeleri fazla genişletmeden tahmin ediyorum önümüzdeki ayın, yani yılbaşına kadar bir tüzük tadil kongresi gerçekleştireceğiz. İnşallah genel kurulumuz uygun bulur, kabul eder. 3 senelik süreyi 2 yıla düşürüyoruz. Bundan sonra gelecek yönetimlerin yaptığı, bütçe dışı yaptığı tüm ödemelerden de sorumlu olacağı, kendi şahsi mal varlıklarıyla da bunu karşılama taahhüdüyle tüzüğe yazarak bundan sonraki gelecek yönetimlerin de bütçeye bağlı, daha düzgün, ayakları yere basan bir yönetim içinde olmasını planladık. Öyle bir tüzük hazırlığımız var. Tahmin ediyorum yılbaşına kadar tamamlanır.
Sayın Başkan, bu sizin döneminizi de kapsayacak galiba.
Tabii. Yani bu yaptığımız tüm tüzük değişiklikleri bizim de içinde olduğumuz dönemi de kapsayacak. Yani biz de olacağız o yeni tüzük değişikliğinin içinde.
Sayın Başkan, bugün bir KAP bildirimi vardı.
Evet.
KAP bildiriminin içeriğini bize anlatır Mısınız? Nedir?
KAP bildirimi yani yeni bugün çıkan bir şey değil.
Neyi kapsıyor?
Aşağı yukarı üstünde bir aydır çalışılan bir konu. Yeni yapılabilecek yeni bir sermaye artışı için elimizdeki hisselerin satışı için bir yetki istedik SPK'dan. Bir hisse filan satma gibi bir şeyimiz yok. Planımız yok. Ha olursa da zaten hisse satışından gelen paranın da nereye gideceği daha önceden söyledik. Yine gidip banka borçlarını ödeyeceğiz. Başka bir şey olmaz. Başka bir yere kullanma gibi bir durumu olmaz. Evet, bugün az önce arkadaşlarım bildirdiler. Biz o izni alıp gerektiği zaman diğer sermaye artışını yapacağımız zaman kullanabiliriz. Ama demin de söyledim. Buradan gelen, yani ilk başta ilk yaptığımız sermaye artırımındaki planımızda hiçbir değişiklik yok. Yine bu %19'luk hisse satıldığı takdirde yine götürüp bankalara olan borcumuzu ödeyeceğiz.
Sayın Başkan, derbinin sonucunu ve derbide yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz ve yönetim kurulunuz derbiyi konuştunuz mu bugün yaşananları?
Evet, bugün konuştuk. Aşağı yukarı 2 saatlik bir yönetim kurulumuz oldu. Maalesef artık iş birazcık şanssızlıklar serisine bağlanmış oldu. İşte geçtiğimiz hafta kaçan penaltı, bu hafta işte Orkun'un talihsiz kırmızı kartı. Söyleyecek de fazla bir şey bulamıyorum. Şunu söyleyebilirim ama çok net şekilde bunu maçtan sonra hocamızla da teknik kadroyla da sohbetini yaptık. Eğer bu futbol takımı ki Sergen Hoca işte haftalardır oynatmaya çalıştığı bir oyun sistemi var ki bu ilk kırmızı karta kadar olan 25 dakikada bunu hepimiz gördük ve müthiş de zevkli ve başarılı bir Beşiktaş takımı gördük sahada. Bütün şeyimiz, gayretimiz o 25 dakikalık, 30 dakikalık oyunu tüm 90 dakikaya yaymaları, 90 dakikaya yaydıkları takdirde samimi söylüyorum, bu Beşiktaş'ı bir daha mağlup görme gibi bir şeyimiz olmaz. Şansımız olmaz.
Sayın Başkan, o %19 hisseyle ilgili bir detay öğrenmek istiyorum. Şimdi bunu ekonominin duruşunu, gidişine göre tabii planlıyorsunuz. Bir fon mu yoksa geçen sefer olduğu gibi yeniden halka arz mı?
Vallahi o konuda bir hazırlığımız yok. Çünkü bir satalım gibi bir şeyimiz de yok. Bir planlamamız da yok. Ama bunun bütün yani hazırlıklar bir sonraki yapacağımız, yani bu hisseleri satmadan bir daha sermaye artışı yapma gibi bir şansımız yok.
Sistemi ne olur? Gerek olduğu zaman onu belirleyeceğiz. Fon da olabilir, direkt satış da olabilir. Ama bugün böyle bir planlamamız olmadığı için hani bir şey söylemem çok şey olur. Havada kalır.
Var mı soru arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sayın Başkan, gitmeden şunu söyleyeyim. Ben derbiyle ilgili açıklama yaptınız ama mesela Ümraniye'ye gidip Orkun'la ve Sergen Hoca'yla bunları konuşacak mısınız?
Yarın gideceğim. Yarın var toplantımız. Yarın öğle saatlerinde gideceğim. Evet. Peki teşekkür ediyorum tekrar.